Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Asaf Ömeroğlu. Bu videoda sizlerle beraber Minecraft'ta en basit şekilde go-kart yapımını göstereceğim. Hemen hiç vakit kaybetmeden başlayalım. Öncelikle alacağımız malzemeler buz bloğu, e, halı hangi renk isterseniz, bot ve zincir. Üstünü kapatmak için de dekorasyon bloklarından bir tane seçeriz biraz sonra. Hemen başlayalım arkadaşlar. Öncelikle ben üç üç üçlük üç blokluk yapacağım. Şu şekilde dümdüz öncelikle başlayalım. Hepsini şöyle üç blok halinde ilerletiyoruz. Siz ne kadar uzun olmasını isterseniz istediğiniz uzunlukta yapabilirsiniz. Bunu sürdüğümüz zaman çok zevkli oluyor. Kontrolü ne kadar zor olsa da. Şimdi hemen hiç vakit kaybetmeden bunun üstünü kapatacağım ki e, erimesin. Erimemesi için havayı gece yapalım. Akşam öyle oldu bu. Night yaptık mı tamamdır. Evet. Ardından hemen buradan istediğiniz bir üst için blok seçebilirsiniz. Yarım blok olsa daha güzel olur. Ben şunu seçtim. Prismarin bloğu. İstediğiniz kadar uzatabilirsiniz. Buradan en son ne kadar yeterli, yeterli olduğunu düşündüğünüz zaman sola dönüş yap yapmanız gerekiyor. Yani büyük olmalı, tek yönde değil. üç yüz altmış derece daire şeklinde olsun. Yapımı oldukça basit. Çok az vaktinizi alır.
Bence bu kadar yeterli. Şimdi hemen buradan dönüş yapalım. Şurayı uzatalım. Şurayı nasıl yapalım? Hemen şöyle. Ardından şu kısma gelip yine yanlış kazdık. üç blokluk kazalım. Ona göre o tarafı ayarlayalım. Oldukça basit bir şekilde devam ediyoruz. Şurayı hemen şuraya getirelim. Az kaldı. Ve evet, pistimiz hazır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şimdi gerekli olan bazı şeyleri yapacağız. Etrafını halıyla kaplayacağız ki çok kullanımı zor olduğu için mesela buraya blok, blok koysaydık oldukça kötü görünecekti. Halı dışarı çıkmamızı önleyecek. Çünkü kullanımı oldukça zor, yani o kayıyı sürmek çok zor. Çok ıslanıyor. Hemen şu tarafı kaplayalım.
Hemen şöyle. Bunlar dursun. Şu şekilde yapacağız. Yani normalde tek blok, yani sadece bir tane halı yeterli olabiliyor. Fakat daha şey görünmesi için, sanki bariyer gibi görünmesi için üstünde kaplayacağım ben. Siz isterseniz sadece halıyla bırakabilirsiniz. Yani üstüne birer tane daha halı atacağım. Daha güzel gözükmesi için bariyer gibi. Burayı da kaplayalım. Hemen şurayı da. Ve gördüğünüz gibi pistimizin şey tarafı tamamlandı. Bariyer kısmı falan. Şimdi pistimizin üstünü kapatacağız derken iç kısmını da yapmayı ihmal etmeyin. Ben unuttum, şimdi hatırladım. İç kısmı da içe doğru şey yapmayalım diye. Gitmeyelim diye. Evet, pistimiz tamamlandı arkadaşlar. İsterseniz şuradan pistimize giriş yapalım. Burası pistimizin giriş alanı olsun. Ve buradan başlayalım. Ardından şimdi kaldı üstünü kapatma aşaması. Ben zincirle kapatmayı tercih edeceğim ki güzel bir görüntü olsun. Blokla kapatsaydık kötü görünebilirdi. Şu kısma da bir çözüm buluruz birazdan. Evet, tamamladım şeye. Ee, tamamen bitti go kartımız. Zincirlerimizi koyduk. Zincirlerimizi üstüne de tamamen gizmeli blok, yarım bloklarımızla kapattık üstünü. Bu şekilde gördüğünüz gibi. İçinde bazı kısımlar suya dönüşmeye başladı. Bunun sebebi ben azel şey koydum, meşale koydum. Bu yüzden ısındı sanırım. Tam anlayamadım ama gerçekçiliğinden dolayı sanırım oyunun. Bunları o yüzden tekrardan şey yapıyorum, kapatıyorum ama merak etmeyin. Sabah olduğu zaman bunlar suya dönmez çünkü üstünü kapattık.
Siz de istediğiniz bir yarım blokta üstünü kapatabilirsiniz. Burada zincir kullanmamın sebebi böyle daha hoş duruyor zincirle. Yani üstünü direkt kapatsaydık arası boş gözükecek, boş, boş gözükecekti ama pardon konuşamadım. Böyle zincirle çok daha şık ve güzel bir şekilde tamamladık arkadaşlar. Hemen buraya gelelim. Şuraya kayığımızı koyalım. Binelim. Gördüğünüz gibi kontrolün zor olduğunu söylemiştim. Ama oldukça zevkli yani. Bunu öğrendiğiniz zaman işte ne zaman bırakacağım elime, ne zaman tutacağım. Gördüğünüz gibi aşırı zevkli bir şekilde arkadaşınızla, ailenizle Minecraft'a gittiğiniz zaman yapabileceğiniz ve oynayabileceğiniz aşırı zevkli bir go-kart. Evet arkadaşlar, bu videomuz da bu şekildeydi. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.